Adamcağıza kaldı bütün işler. Ay Beşir de bir gitti gelemedi.
Bülent berberden sonra bilgisayar oyun dükkanına sokmuştur onu.
Doğru.
Kolay gelsin.
Aa, sağ olun, buyurun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Oturun buyurun.
Sağ ol Şahesteciğim. Evde çıt yok. Canım sıkıldı. Bir kahvenizi içeyim dedim.
Ay iyi ettiniz, buyurun.
Hemen yapayım.
Nasılsınız bakalım?
İyiyiz çok şükür. Yuvarlanıp gidiyoruz.
Keyifler nasıl? Denizler bir dalgalanmış bir durulmuş. Aldım haberini.
Sormayın. Ne dalgalanmak hem de. Gidiyorduk da Adnan Bey bırakmadı. Süleyman kıramadı Adnan Bey'i. Yoksa gitmiştik çoktan.
Bence uzatmayın Şaheste. Oldu bitti, kapandı gitti. Tamam, unut sen de.
Unuttuk zaten. Ne haddimize unutmamak Arsen Hanım.
Bihter Hanım unutmadı ama. Hala surat yapıyor bize. Ya son yaptığı?
Nesrin.
Ne oldu anlatın bakayım.
Aman boş verin artık Arsen Hanım. Bihter Hanım'ı çekiştirmiş gibi olmayalım.
Aa, çekiştirmek değil ki bu. Arsen Hanım'la sohbet ediyoruz. Hı.
Anlat bakayım.
Nihal. Hepimizi davet etti bu geceye. Gitmeye meraklı olduğumuzdan değil de bizim kız çok heveslendi. Ne zamandır ilk defa bir şey yapacaktık.
Hoş geldiniz Adnan Bey.
Hay Allah.
Siz yine de bir şey söylemeyin ne olur Arsen Hanım.
Tamam. Neyse, geldiler. Çıkayım ben.
Ne asil kadın.
Bir Firdevs'e bak, bir Arsen Hanım'a bak. Aynı Adnan Bey'in rahmetli annesi. O da böyle duruşlu bir kadındı.
Zaman azaldıkça heyecanım artıyor.
Böyle yapıyorsun, ben de telaşlanıyorum ama.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk halacığım.
Neler yaptınız?
Dolaştık biraz babamla.
Bihterler gelmedi mi?
Yok, henüz gelmediler.
Sen iyi misin?
Halsizim biraz. Uzanayım ben şöyle. Akşama kadar enerji toplayayım.
Görüşürüz. Matmazel.
Gir gir.
Ben geldim. Çalışalım mı biraz daha?
Hayır, salonda bir prova yaparız. Akşama kadar dinlen artık.
Çok korkuyorum. Dizlerim titremeye başladı bile.
Ben sana çok güveniyorum. Sen de kendine güven lütfen. Kalabalığı unut. Evde bize çalıyormuşsun gibi yap. Çok güzel geçecek, göreceksin. Herkes büyülenecek.
İnşallah.
Kuaföre gidecek misin yoksa senin saçlarını da ben sarayım mı?
Yok, Firdevs Hanım'ın kuaförü eve geliyor ya, benim saçımı da tarayacak.
Hı, tamam.
Büyüdüğümüzü göremedi. Keşke bu gece yanımda olabilseydi. Keşke. Onun yerine başkaları var. Nasıl isterdim bu gece yanımda olmasını. Benimle gurur duymasını, mutlu olmasını çok isterdim.